Venüs Retrosu kadınların, Mars Retrosu da erkeklerin biraz ipin ucunu kaçırdığı dönemlerdir. Şimdi bu evet, <laughs> evet.
Ne diyorsun?
Yani bu çok ilginç bir konu. Mars Aslan'da retro yaparken birçok erkek ya bile bile göre göre bir ilişkiye üçüncü kişi olmaya çalışabilir. Yani bu süreç içerisinde mesela ya bu hani var maalesef, yani biz danışmanlıklarımızda bunları çok duyuyoruz. Yani mesela karşısındaki kadının sevgilisi var veya evli direkt. Bu Mars Aslan sürecinde onu göre göre birçok erkek o kadına gidebilir mesela.
Hı hı.
Bunu çok net söyleyeyim.
Eyvah. Yani evli, bekar olması fark etmiyor, öyle mi?
Çünkü Aslan'ın gölgesi hedonizmdir ve egodur. Mars Aslan'da retro yaparken erkekler gerçekten egolarına yenilip, gerçekten nefislerine yenilip çok yanlış adımlar atabilirler. Özellikle gidip ya göz göre göre mesela evli bir kadının peşinden koşmak, ilişkisi olan bir kadının peşinden koşmak, böyle Mars Aslan sürecinde enteresan durumlara şahit olabiliriz.